Herkese günaydınlar. Diyetteki Sosyolog kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar çocuklara. Şöyle patates kızartıyorum. Ben yemeyeceğim arkadaşlar. Yersem şişerim yani. Ben kendime farklı bir menü saat on bir gibi falan yapacağım. Böyle on ikiye doğru yeme saatimi kaydırıyorum. Sadece bir hafta sonları işim varken onunla birlikte aynı saatte yiyeceğim. Ee, yapraklarımı size göstereyim. Yapraklarım e, şey olmuş. Tuzlarını artık bıraktı. Su da bırakmıyor. Bir gün daha böyle dursun. Karanlık serin bir yere alacağım. Ki e, bir yıl boyunca hiçbir şekilde bir şey olmasın. Şu peyniri geçen almıştım. Şunu göstereyim size. Şunları da yerlerine yerleştireceğim. Şöyle sabah yeni kalktım. Soru çözdüm. Öyle var ya, kahve yapacağım. Canım kahve istiyor. Peynirim gitti. Şöyle. Bunu dilimleyeceğim. Çocukların kahvaltılarını hazırlayacağım. Ya da çatalla alsınlar. Bütün bozulmasın diye akşam erken bozuluyor. Şöyle şu bardağımla kendime bir kahve hazırlayayım. Biraz da sizinle sohbet edeyim. Vallahi kahveyi bıraktım. Şöyle kızların kahvaltısını hazırlayayım. Ee, patatesler biraz kıs, e, pişti. Hem sohbet edeyim hem de böyle e, sizinle hazırlayayım. Şöyle ben de görüneyim. E, kilomla ilgili yapılan yorumlar. Ya çok da almamışım ama e, şöyle bir şey var. Ben e, yani daha fazla böyle kalınlaşma var. E, mevzu gerçekten Hilal Hanım. Ben olsam mevzuyu baz alırım. Sen dediğin doğru. Çünkü e, e, bazen zayıflıyorsun, inceliyorsun, hele ki senin kiloda e, ve onu maalesef ki o tartı göstermiyor. İnceleme bayağı oluyor. Ben geçen yıl bayağı yaşadım. Bu yılda e, tekrar yine e, ekmeksiz, bulgur az tüketerek e, yapacağım. Hedefim yani benim burada ne biliyor musun? O kadar açlıklar, detokslar, <laughs> e, diyetlerden sonra amacım iki öğün olarak, if diyeti olarak, aralıklı oruç olarak devam edip e, kilo almadan sonra da vücudumu kilo verme moduna sokmak. E, benim kilom bu kadar merak etmiştiniz. E, şu anda aynı. Bugün biraz sadece dünkü içtiğim çorbadan dolayı e, ödemli hissediyorum. Ben öyle hissediyorum galiba. Çorbanın yanında ne yedim? Çorba yedim. Salatalık, domates yedim. E, biraz da yoğurt tükettim çünkü e, çorba acıktırır diye korktum. Çünkü içinde az bir şey un vardı. Ve vücudumun alışması gerekiyor. Yani bugüne kadar hep çıkardım, bir şey olmadı. Böyle devam ederse yine formumu korusam ama kilo vermek için kulplar kırılınca vallahi ev sahibine böyle komple yapıp gideceğiz. Çünkü kırıyor, kalıyor kalitesiz malzeme. Şöyle çocuklara domates doğradım.
E, ben yersem bol domates salatalık yiyorum. Şöyle göstereyim. Dün almıştık. Şöyle de onların sofralarını kurayım. Hem de sizinle konuşayım. Günaydınlar Elif Gökçen'im. Şöyle de ekmeklerini de babalar koymuş bakın. Böyle. Allah helal olsun kocama. <laughs> Çünkü kapıcı getirince koyuyor oraya. Bakayım. Peynirleri çok da e, çeşit olarak yemiyorlar. Ben yiyeceği patatesleri ama şöyle şunu da şuraya koyayım. Ekmekleri de burada dursun. Küçüğün boyu yetmiyor. Ya da dur, patates ben ortaya koymayacağım doğru. Küçüğün boyu yetmiyor arkadaşlar. Küçük fena. Şöyle patateslerini pişiriyor. Küçük şu an var ya bağırıyor ablaya. Yine <laughs> benim küçük fena vallahi. Şöyle şu sofra bezlerini de görünce merak ediyorsunuz da e, sandalyeme güneş vermesin diye kullanıyorum. Şu an orayı üşenmiyorum. Onların kahvaltısı böyle. Şöyle de biraz şey koyayım. Acıkmışlardı. Saat dokuz buçuk falan. Dediğim gibi ben on biri falan bekleyeceğim. Bugün de tok hissediyorum çorbadan dolayı. Ne zaman ama saat on ikiye kahvaltı almaya çalışacağım. Şöyle de elimden tutuyorum. Diyet vlog olarak istediniz. Ben de e, diyet vlog ve vlog birleştirdim. E, şöyle de oturayım ben. E, vlog olarak istediniz, yani diyet vlog olarak. Ben devam ediyorum. Vlog'a da devam edeceğim aynı şekilde. Hem temizlik yaparken size göstereceğim. Ama temizlikte de var, evi komple temizlemem gerekiyor. Tabii ki kendim yapacağım. <laughs> Havaları yıkamaya vermeyi planlıyorum. Ee, evde birkaç değişiklik yapacağım. Ee, onu da e, gösterecek yerlerimi göstereceğim. Yatak odamı göstermeyeceğim. Geçen fare <laughs> yemediğim laf kalmamıştı. Eğer e, bir vlogcuysanız e, belli yerleri gösteriyorsunuz. Mesela e, vlog hazırlıyorsunuz. Çünkü siz kendi günlüğünüzü paylaşıyorsunuz. E, bilmiyorum ya, çok insanlara dediğim gibi müdahale etmeyi de seviyorum. Kendi hayatıma müdahale ettirmeyi de, arkamda dedikodu etmelerini de sevmiyorum. Bu konuda da açık ve netim. Görüşmüyorum, görüşmemi kesiyorum. Zaten çok şu an çevremde insan o kadar yok. E, ders çalışıyorum. E, şu an buraya e, yirmi soru kadar çözüp gelebildim. E, evet, deneme çözdüm arkadaşlar. Akşam Nevin Hocam çok güzel anlattı e, Murat Sakin kampında. Hem soru çözme tekniği öğretiyor, hem soruları kavratıyor. Yani kavrayarak öğretiyor. Eğer K P S S'ye hazırlanıyorsanız gelecek yıl Murat Sakin'le hazırlanabilirsiniz. Ben yine kamp alacağım çünkü atanıp atanmayacağımız belli olmuyor. Ee, gelecek yıla yüksek puan almayı hedefliyorum. Bu yıl benim için temelimi atma oldu. Ben hep yıllarca kendi kendime öğrenmeye çalıştım.
Ee, öyle devam ediyor. Kadir Koç kampı devam ediyor. Kadir Koç'un da bugün coğrafya yine var. Ee, coğrafyayla devam edeceğiz. Türkçe matematik kaldı bir tane. Bir iki gün. Bir hoca daha vardı Türkçeci. Özgün Suat. O da rahatsızlanmış. Çok geçmiş olsun diliyoruz. İyi bir hoca. Ee, yani böyle devam ediyor. Ben hocalara da size söyleyeyim yani neyin nerede ne alıyorum. Çünkü benim K P S S'ye hazırlanan e, şeylerim var. E, abonelerim var. E, onu da söyleyeyim, onlar müsait oldukça izliyorlar. Sorarsanız D M'de dediğim gibi her konuda özelde e, Huawei hakkında gerek K P S S hakkında ben size bildiklerimi söylerim. E, yani öyle bir sektörler oluşmuş ki anlatamam. Ben her şeye parayı döküyorlar yani. Kanmayın arkadaşlar. <laughs> Vallahi deneyimlerle öğreniyoruz ama olsun, biz öğrendik, sizler olmasın. Dediğim gibi bakın ekmekleri var, somun ekmekleri. Peynir yemelerini istiyorum. Hatta yoğurt ayran yapacağım biraz da e, içecek için. Öyle şu, şunun güzelliğine bakın ya. Bunun yanına peynir, domates, e, zeytin yemiyorlar. Zeytin, iki yumurta bitmiştir. Evet, onlar yumurta istemediler. Sadece patates istediler. Bu kadar yeter yani onlara. Ha bu arada da ben e, şey yapayım yani e, akşam yürüdüm ben soru çözerken e, yürüdüm böyle bir çorba içtikten sonra böyle bir saat falan evin içerisinde atıyorum var ya mesafe bayağı bir elli yüz metre falan var yani yatak odamla burası arası. Gidiş geliş yapıyorum. Çocuklar da uyumuş oluyor, rahat oluyor mesela akşam gece ben adımlıyorum artık, adımlayacağım da. Ki onun bile bak bana faydası var ama e, şeyden sonra Temmuz'dan sonra eğer hafta sonları sabah ayarlayabilirsem iki saat gider yürürüm mesela parkta. E, eşim eğer izin verirse, eşimle anlaşırsak parkta biraz çekiniyorum ama gider iki saat yürür gelirim her sabah. Böyle vücut dinç olur. Onda bir yapayım yani. Ya da e, sosyal tesislerde kurs varmış Zumba. Ona gidebilirim bak, o daha rahat olur. Hem çocuklarım açısından çocuklarımı da kursa götürmüş olurum. Onu bir ayarlarım. Oraya da gitmiş olabilirim eğer beni kabul ederlerse daha iyi olur yani. E, haftanın kaç günü? Bilmiyorum ama iki üç günde bayağı bir hızlı bir tempoda yağ yakmış olurum yani. Bir de metabolizma hareketlenir. Onlara bakıp yaparım yani. Şöyle tekrar var herhalde tavşanlarım ortada. Dediğim gibi bunu her zaman dolap temizliği yaparken bir fiske yapıp yapıyorum. Evet. Oo, neredeyse benim şeyler yanıyormuş. Bunlar kızartma bu ne ya? Böyle rengi alıyor. Sanki şey gibi ya. Neyse şunu çıkartayım. Bayram geliyor. Buzluğu temizlemeliyim.
Şöyle bir kere daha pişirsem tamamdır. Evet, hiç karışmıyorum, ellemiyorum da mesela. O öyle kendi kendine pişiyor. Şu şekil. Şu çaydanlığımı yıkayayım ben. Çocuklar yemeğini yesin arkadaşlar. Gel Elif. Şöyle eşime de biber kızartacağım. Ben közleyeceğim arkadaşlar. Biberler çok acıymış. Ve burada e, yatak örtümü değiştirdim. Türk kahvesini inanın yapıp bıraktım, daha böyle duruyor. Şimdi içeceğim ki biraz güç, enerji gelsin ve soru çözeceğim. Ee, bir de kahvaltı tabağımı size göstereceğim. Şöyle ocağımı göstereceğim. Ee, yemeklerim pişiyor ve yağ döküldü maalesef. Bunlar güzel. Şu ürünle temizleyeceğim. Belki o an gösterir gözüme. Ben bunu kullanıyorum. Uygun fiyata da almıştım tabii. Uzun sürede gidiyor bende. Ee, şöyle göstereyim. Bu kadının ürünlerini çok seviyorum. Güçlü yağ çözücü. Herkesin kullandığı bir farklı ürün var. Ben e, kullanabildiğim, memnun kaldıklarımı sürekli kullanıyorum. Onlardan bir tanesi de aspirin. E, fark etmiyor. Ben Bim'inki de iyi. E, beyaz eşyalarımda özellikle kullanıyorum. Camlarda cam silerken bunu çok çok amaçlı olduğu için her yerde kullanabiliyorum. E, bu kadın ürünlerinden bir tanesi bu. Memnun kaldım. E, ve bu e, şeyin kireç çözücü var. E, bura ders temizleyicisi. Onda da çok memnunum. Közlemelerim devam ediyor. Onu göstermek istedim. Şurada kalsın. Şunları koyayım. Böyle yağlıları da e, şu kremle yıkıyorum. Sizler hangi ürünleri kullanıyorsunuz? <laughs> Vallahi her yorum yazmanız beni mutlu ediyor. Neden ki ben etkileşime de geçiyorum. Sadece başlıklarımı değiştirmem gerekiyor ama şu an etkili rütbeli başlıklar bunlar olduğu için size garip gelebilir. Ben e, Bim'in böyle bu yıllardır kullandım. Bundan çok memnunum. Cif'ten daha <laughs> memnunum diyebilirim. Ve oradan alıyorum. Ekonomiyi de düşünmek zorundayız hanımlar. Vallahi ekonomi gördüğü gibi şuradan elimi yıkayacağım. Böyle acım var da şöyle şunları da çocuklar da seviyor böyle közlenmişini. E, hem onlar hem kendime pişiriyorum. Biberleri ben yiyeceğim. Yoğurtlayacağım. E, ondan sonra e, domatesleri de onlar ekmek bandırıp yiyorlar. Öyle göstereyim. Evet hanımlar, iş güç var. Kahvaltımı bu şekilde gösteriyorum. Domates kızlarla yiyeceğim. Bunu şöyle közledim. Soğutup dolaba koyacağım. Buzdolaba şöyle az zaten soğudu da. Göstereyim bu dolapla. Bakın biberle e, şeyi karıştırdım. E, yoğurdu tuzladım. Sarımsak da koyabilirsiniz. Bu da eşime kızartma. Bana közleme e, şeyim var. Hmm, yumurtam.
Yumurtam, peynirim, salatalığım, domates de kızlarla birlikte onlar suyunu yiyecek ve zeytin. E, yağ yakan bir kahvaltı. Akşam yemeği de yarınki vlogda göreceksiniz ne yersem. Onu da göstermek istiyorum. E, böyle vloglar olacak, kusura bakmayın çünkü altta yine kampım var. E, beni idare edin. E, ocağımı da gördüğünüz gibi şöyle bekletiyorum ve temizleyeceğim yine bu ürünle birlikte. O ürünle temizleyeceğim. Siyah bir şey. Sonra göstereyim ben size <laughs> son durumunu. Böyle biraz beklesin o yağlar, o kirler arınsın bakın. Hemen kirini bıraktı. Yağlı. Bayağı bir de su gidecek ya. Şu kenarlarda sıktım, burayı bir düzenleyeceğim. Ya yağdanla. Yağdanlığı yıkamıştım, kuruttum bir güzel sıcak şeyde. Evet böyle e, gördüğünüz gibi şeyler de kalkacak, bir gün daha bekleteceğim yapraklarımı. Çünkü suyu gider dolaba akarsa rezil olurum yani, görmem. Siyah bir yer, yani şey güneş e, e, serin e, karanlık bir yere koyacağım. Dolabım var, gö- göstereceğim. E, balkon içinde bir dolap almayı düşünüyorum. Çünkü erzaklarım hep e, şeyleniyor. E, çok erzağım geliyor köylerden falan. Yani kendi memleketimizden. E, onları saklamak için de ben şey düşünüyorum. Bir dolap balkona şart. İçeride olmuyor. E, dar içerisi. Taşınana kadar e, yani şart yani. Biberler, domateslerimi de <laughs> size bir ara göstereyim, büyüdüler. Evet, bugünlük e, yani kahvaltım böyle arkadaşlar. Akşam yemeğini de diğer vlogda gösteririm. Göstermemezlik etmeyeyim. Ee, Özlem Hanım, ben altmış beşte kalamam. Neden? Bölge böyle e, e, bu kiloda olabilirim ama olduğumda kalın görünüyorum. Yağ oranım çok fazla. Ben de incelmek, e, açık bir bayan mesela. E, bir kıyafet giyince beni ince göstermesini istiyorum. E, şu kilomda kalmayı mücadele edeceğim. Alta düşmeye çalışacağım ama üste çıkmam. Aç kalırım bir gün <laughs> yine. E, böyle deneye deneye gideceğim. Temmuz'dan sonra da zaten aç kalabilirim çünkü ders çalışmayacağım için ona dayanabilirim. Ama şimdi zorluyor dersle birlikte. E, ya çok da yemiyorum bu arada. Kız öyle çok hurva, yani çok yiyor diye. Mesela yersem şu kadar bir akşam öğününde şu kadar sadece tek yiyeceğim ki kilo vereyim düşünün. Şunu tek yiyeceğim, diğerlerini yemeyeceğim. Öyle bir öğle geçireyim akşamdaki yağ yakayım, biraz da yürüyeceğim akşam. E, açık yaratayım diye. Ama onu şimdi yaparsam olmuyor. Geçen vücudum bayağı bir sarsıldı yani, ona bakmayın ben yaptım ama düşüş de oluyordu gram gram. Onu Temmuz'dan sonra bırakayım. Şimdi içeride yürüyeceğim ve formumu koruyacağım. Bir kahvaltım da böyle yani.
Ocağımı temizledim arkadaşlar. Ancak bu kadar oluyor. Hatta şey de yaptım. Şu mavi su var ya. Şurada deterjanlarımı göstereyim. Mavi suyla da yaptım. Ancak bu kadar temizleniyor. Yağlar falan gitti. Şu köşeyi temizledim. Yağlı bulaşıklarım vardı. O yıkadıklarım hep üzerine aktı. Şimdi onları makineye yerleştireceğim. Ee, ve her, her şey düzende. Şimdi tekrar ders çalışma zamanı. Ben burada veda ediyorum. Şöyle önüme alayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hiçbirinize kızmıyorum. Ama e, ben kendimi mi anlatamıyorum kilo vermeyle ilgili, onu bilmiyorum yani. Çünkü e, benim süreç üç yıldır e, tüm videolar e, kanalıma bakarsanız göreceksiniz. Burada gram gram verdiğim kilolar var. Tartı paylaştığım, Ahmet Apa seviyelerini güne gün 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 yaptığım diyet vloglarım var. Öyle geçiyor. Geçen yılki var. Benim amacım elli sekize elli beşe düşmekti. Şu an bu durumda veremeyeceğim. Çünkü vücut açlıktan tekrar iki öğün yemeğe alıştırıyorum. E, İlla ki ben de vereceğim. Ama biraz süreç geçmesi gerekiyor. Alışması, sonra da vücudu e, açık yaratarak kilo vereceğim. E, önce biliyorsunuz bayramda karbonhidrat yemiştim. Onu da söyleyeyim, şuraya koyayım telefonumu. E, karbonhidrat yemiştim. Ay burada da güzelmişim ha. <laughs> Saçım da güzelmiş. Ben de hep böyle lafın arasında. Karbonhidrat yemiştim. O biraz kilo yaptı. O gerçek altmış beş buçuktum. altmış yedi nokta, e, altmış altı nokta yedi yüz geliyorum. E, bu gerçek kilo. E, size demiştim ben önce böyle gıdalara vücudumu alıştıracağım. E, sonra e, bunları tekrar çıkarttım. İki öğün yemeğe, sonra tek öğüne geçtim. Tek öğün göbek buralarda bir yağlanma yaptı. Aslında tartı <laughs> doğru göstermiyor. Neden? Sanki daha fazla almış gibi bir e, sonuç var. E, yani Hilal Hanım sen doğru söylüyorsun. Sen menzuruyla ilerle. E, bedenin daha çok incelmiştir. E, ona göre ilerlersin. E, onun dışında da e, şimdi de vücudumu iki öğün alıştırdım. İki öğün de kilo almadığımı görüyorum. E, onu söyleyeyim. Şimdi de evimde ne pişerse ölçülü bir şekilde yiyeceğim. Mesela bu karbonhidrat falan kızartma değil tabii ki. Sağlıklı olan yiyecekler var. Kuru fasulyeyi bile yersen böyle vücut tutuyor. Şöyle dört beş kaşık gibi bulgur pilavımı, yani o gün evde ne pişiyorsa makarna yiyemem. Çünkü makarna <laughs> hem acıktırıyor beni hem de şey yapıyor. Zaten tat aldığım bir şey değil. Eski makarnaların tadı da yok. Ee, makarna değil de e, böyle evde pişen yemekler, e, onlar da ölçülü. Mesela dolma sarma çok seviyorum ben. Bulguru da yapıp da e, okula kızımı beslenmesine koyuyorum arkadaşlarıyla falan tüketsin diye.
Onda bulguru da yiyorlar. Hatta şeyle de yollamıştım bir ara. E, pirinçli. Yani kısmı o kadar yapıyorum. Evimde ne geçerse çok kısa e, şey yani e, az bir miktarda bol salata ya da yoğurt. Öyle dün mesela çorbanın yanına yoğurt salata yedim. Söğüş salata tabii ki. Çok da böyle sosu falan olmasın dedim salatanın. Ee, o tarz düşün, o tarza getireceğim. Ve ondan sonra yürüyüş ve sporla kilo vereceğim. Evimin içerisinde atımı atıyorum. Etkili mi? Evet. Ahmet Aba'ya bir soru sorulmuştu. Benim elli, elli metrekare yerim var. Burada yürüsem benim dışarıya çıkma imkanım yok diye bir erkek sormuştu. Çünkü çalışıyormuş. O da demiş ki sen o elli metre, o da şöyle cevap verdi. Ben bir saat okudum. elli metrekare bir yerin varsa otur da Allah'a şükret. Yürüyebilirsin. Çünkü ne kadar çok hareket edersek o kadar. Ben yat evde otur soru çöz yaparsam olmuyor. Ben bir yerde denk getiriyorum yani e, yürüyorum. E, yarın, yani bugün belki evde yürüyorum. Yarın çıkıp parkta yürüyeceğim. O zaman iki kat artacak etkisi. E, onu da sabah e, erken saatte yürümeliyim. Metabolizmanın tam hareketlendiği, metabolizmanın hareketlensin, yağ yakım saati olduğu zaman olsun diye düşünüyorum. Ki daha önce denemiştim. Aynı böyle bir dönem yaşamıştım. Karatay diyeti yapıyordum. on yedi kilo vermiştim. Bir daha da veremedim yani. E, ilk kısımdaydı. Ee, <laughs> inanır mısınız? O ay bayağı bir uğraştım. Jilyan yaptım. Aynı bu devri dönemi yaşadım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Beş öğünlü bir beslenmeye geçtim. Açlıktan ölüyordum. Ama her sabah gidiyordum. Ama belli bir internetten aldığım bir liste var. Güvendiğim bir yaşam koçu var. E, diyete başlıyorum var. E, gel, Arzu Karabulut'tu. Evet, onun diyet listesiydi. E, uyduruyordum evde ne varsa. Ölçülerini ona göre yapıyordum. O dönem yirmi günde beş kilo vermiştim. Ne oldu biliyor musun? <laughs> At, e, tam altmış ikiyi gördüm. Dirençli yine veriyordum. Hamile olduğumu öğrendim. İkinci çocuğuma hamileydim. E, <laughs> aslında Ocak gibi düşünüyordum ama o bana erken geldi. Öyle derken hamile kalınca bu sefer hiç yapamadım. Tabii ki bırakınca da kilolar geldi. Evimde yemek yemeyen bir insandım. <laughs> Dışarıdan geliyordu yemeğim böyle e, lokantada falan da derken ekmek falan şiştim çünkü başka çarem yoktu. Getiren götüren yok, memursun. Öyle bir dönemi de yaşadım. Öyle bir döneme denk geleceğim. Yaş kaç olursa olsun yaşın arkasına sığınmayın. Kilo vermeye de devam edeceğiz. Böyle işte yaş geldi şu yaşta artık metabolizma çalışmıyor falan, kilo vermeyi ertelemiyoruz. Ee, benim size şöyle yeni başlayanlara bir tavsiyem olacak. Evinizde ne pişiyorsa e, aralıklı oruç yaparak kilo verebilirsiniz. Bunu siz ara öğününüzü yapacaksanız siz aralarsınız. Aralıklı oruç saatine dikkat edersiniz. Siz yeni başlayacağınız için vücudunuz benim gibi pert olmamış, yıpranmamıştır. E, kilolarınızı güzel vereceksiniz. Ama benim gibi insanların maalesef bir yerde direnç oluyor. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Vallahi ben e, bir eski videolarıma dönüp bakayım. Hoca ezan veriyor. Neyse ben kapatayım. Öğle vakti. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda görüşeceğim. Yorumlara düşün yazın. Ben size ona göre buradan cevap vereceğim. Yok, ben kızmıyorum asla. Kendinize iyi bakın.